Selamlar tekrardan. Bugün sizlere aslında plastiklerin ve atık sulardan bahsetmek isterim. Daha önceden doktoramı da işte atık malzemelerin kullanımında falan yaptığımdan dolayı. Hatta şakasında bunun bir anlatmak isterim size. İlk doktoradan burs aldım da İngiltere'de. Buradan da Tom Ales'e çok teşekkür ederim. Concrete Center sayesinde. Burs alıp işte araştırma yapmaya başladım da. Babam dedi konun nedir oğlum dedi. Okuyorsun gene dedi. Bin, bitmedi bu okumanın sonu gelmedi. Artık dön de yavaş Kıbrıs mantığı, evlen çoluğa çocuğa karış dediler. İşte dedim ki işte termal mas ve enerji, etkin enerji kullanımı, binalarda tasarruf sağlama, geri dönüşümlü malzemeler kullanma. Babam dedi Kıbrıs'ta geri dönüşüm biz yapmayık oğlum. Bizde olan dedi bir dikmen çöplüğü var. Bir daha de herkes dedi molozunu, pisliğini dedi götürür bir tarlanın ovanın ortasına atar dedi. Boşuna okuyup dedi yıllarını harcama dedi. Ve bununla beraber aslında bugün burada olmaktan gerçekten çok teşekkür ederim odamıza. Çünkü birincisi hem akademik çalışmaların gerçek hayatta uygulanabilirliğini sağlamak adına hem de biz de dünyanın bir parçası olarak sürdürülebilir betona, yapılara nasıl daha fazla sektörümüzü entegre edebiliriz? Bunu sağlayabilme adına ilk olduğu için önemli olduğunu düşünmekteyim ve sizlere teşekkür ederim başlıcasında. Sonrasında daha önce yaptığım araştırmalarda plastik, cam, ahşap, tahtalar, işte bunun yanında geri dönüşüm yüzde otuza yakın bir agriga değişimi kullandığımdan burada da Kıbrıs'a döndükten sonra geri dönüşümlü malzemeleri kullanmak istedim açıkçası. Ama burada bulmak Şevketcan hocamın da söylediği gibi çok da kolay değildir geri dönüşüm malzemeleri. Ama İngiltere'de bir telefondan işte size tonlarla geri dönüşümlü malzemeler gelir. Bunun yanında istediğiniz deneyi yapmak için fırsatlar, olanaklar vardır. Ama burada öyle bir şart, şansımız yoktur açıkçası. Ama daha sonrasında bir doktor öğrencim var. O da bu sigara izmaritlerine, plastiklere, atık sulara işte geri dönüşümünü sağlaması bilmem ne araştırma yapmak istediğini söyledi. Sonrasında bize Haspolat'ta yeni kurulan bir plastik geri dönüşüm fabrikası var aslında. İlk defa duydum, şaşırdım da. Sonrasında dedim ki gidelim konuşalım, belki bize de plastik verirler. Biz de deneyebiliriz betonlarda bunu. Çünkü bir iki makale okumuştum daha öncesinde de. Ve gerçekten de Kıbrıs'ta plastikleri öğütüyorlar, istediğiniz boyutlara getiriyorlar ve yurt dışına satıyorlar bunları. Bizim atıklarımızı başka memleketler satın alıyor düşündüğümüzde ve insanlar bunları farklı sektörlerde kullanıyor.
Bununla beraber gittik, dedik ki biz bu boyutlarda istedik. Kumun yerine ince agriga olarak kullanmak istedik. Bize bunları sağlayabilir misiniz? Dedi ki tabii ki hocam dedi, işte hangi boy olsun siz karar verin falan filan. Ayarladık ve gerçekten hem Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ne hem de benim doktor öğrencime bize bir tona yakın plastik hediye ettiler diyeyim daha doğrusu. Bunun üzerine de başladık. Atık suya da nereden girdik? Atık suda baktığımızda evet dün de bahsedildiği gibi hatta bizim kanayan bir yaramız olan ada ülkesi olduğumuzdan dolayı da su kıtlığımız aşırı olduğundan ve aslında suyu düzgün kullanmamamızdan, yönetimde sıkıntıların olmasından, ayrıyeten daha öncesinde yapılan hatalardan dolayı memleketimizin su kaynakları azalmıştır. Ha nereye geliyoruz Ömer Hocam, işte su azaldı da atık suyu ne yapıyoruz? İçecek miyiz falan filan. Öyle bir şey değil ama en azından biz de bir bilime katkı adına önceliğiyle demek istediğim ne kadar az içme suyunu minimize edersek hayatımızda, kullanımımızda daha uzun yıllarda elimizin altında ya da kendimizin daha fazla suyu olacağına inanma hevesimden dolayı atık suların da aslında betonda kullanılabilirliğine inanıyorum. Tabii bu atık sunun başka bir şey tarafı da var. Atık su bildiğiniz üzere içinde kimyasal malzemeler içerdiği için bunun yanında işte biyolojik etki olabilir, insan sağlığını etkileyebildiğinden dolayı tam olarak aslında önerilmesi uygun mudur? Bunu tabii ki benim kendi alanım değildir. Şimdi açıkçası size söylemem. Bunların fazları vardır. Üç faz vardır. Primary treated dedikleri sadece çamur su, pis, katı, atığı ayırdıktan sonraki su kısmı vardır. Sonrasında tekrardan ilaçlanıp, sonrasında bir daha ilaçlanıp arıtıldıktan sonra genelde zirai tarımda kullanılması önerilir ki onda da zaten tarımda kullanılırken uzun vadeli ağaçlarda, yani büyük ağaçlar için, yoksa günlük domatesdir, salatalıktır, işte günlük sebze üretiminde aslında bu sunun da kullanılması uygun olmadığı kanaat getirilmiştir. Birçok ziraatçı, ziraatçı ve başka biyologlar tarafından. Çünkü küçük sebzelerin aslında bu suları hepten emdiğini ve sebzelere zarar verdiğinden dolayı sadece işte ağaçlarda, ağaçlar çünkü ayırabildiğinin falan yapılarının var olduğunu bahsedildi. Bununla ilgili de bir iki arkadaşla da görüştüm daha önceden. Ha bundan dolayı dedim ki biz neden betonda kullanmıyoruz ya bu suyu? Zaten çıkarıyoruz, Mağusa'da çıkıyor bu su. Su direkt denize.
Daha iyisi mi dedim, kullanalım bu suyu betonda, belki işe yarar bir sonuç elde eder yapacağımız analizlerden. Belki bizim de aslında demincek de söylediğim gibi bilime bir katkımız olur. Konum bununla ilgilidir. Ha, diğer arkadaşlar gibi işte yaptığımız sonuçları koydum mu diye sorarsanız, nümerikal olarak, sayısal olarak size bir sonuç verecek miyim burada? Daha şu an için tam olarak sayısal sonuçları paylaşmıyoruz. Çünkü daha calibrated etmedik. Yani evet sonuç aldık. Biz de literature review'e baktığımızda, geçmiş çalışmalara baktığımızda aşağı yukarı biz de aynı şeyleri elde ettik ama bunu nasıl geliştirebileceğimiz kısmına da biraz değinmek istediğimiz için ileride tekrardan bir konferans olursa ya da tekrardan bir toplantı olursa seve seve katılıp bunları paylaşmak isterim sizlerle. Bahsedeceğim önceliğiyle dünyamızdaki durum nedir bu plastiklerle, atıklarla ilgili. Sonrasında hepimiz de dünden bildiğimiz hattında tekrardan da bahsetmenin pek de bir anlamı olmayacak ama tekrardan bahsetmek istediğim hayatımızdaki sunun yeri ve önemidir aslında. Plastiklerin değerlendirilmesi neden bu kadar önemlidir? Çünkü çevresel faktörlere baktığımızda aslında arkadaşlar her zaman için denizlerde işte sağda solda yığınla plastik atığı vardır. Plastikler sadece işte su şişeleri değildir aslında. Bunların lastiği vardır, ayakkabı lastikleri vardır. Günümüzde şu an kullandığım elimde olan kumandanın bile plastik olduğu, ayrıyeten telefonların atıklarının plastik olduğu, birçok hayatımızda her yerde plastiğin olmazsa olmaz olduğunu görüyoruz ve farkındayız aslında. Bununla beraber plastiklerin betonda kullanımından sonra baktığımızda araştırmalara nasıl etkiler yarattığını, özellikle bizim mukavemete çok dikkat ettiğimiz dayanımının olmasını, çünkü insanın en önce orada yaşayacağından dolayı, etkili olduğundan dolayı bunların değerlerine bakacağız ve bazı önerilerde bulunacağım. Atık sular için ise arkadaşlar, dediğim gibi demincek de atık sular aslında sadece bir tek aşamadan geçmez, birçok aşamadan geçer. Bunlar da zaten arıtırken baktığımızda çok iyi bilen arkadaşlarımız var, sürdürülebilir betonlarda karbondioksit emisyonu, bunun yanında çıkarılan, harcanılan enerjinin önemi de vardır tabii ki. Biz genelde bu araştırmayla beraber çevresel faktörlerin nasıl bir şekilde sağlanabilir ve korunabilirliğine dikkat çekmek adına yapıyoruz bu araştırmayı. Ne oldu ki buna?
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar, bildiğiniz üzere matematiksel olarak yaklaşırsak olaya, popülasyon gün, her geçen gün arttığı için ne oluyor? Su kirletimi de, su kullanımı da artıyor. Bunun yanında da dün bahsedilen aslında suya olan talebimiz daha da artıyor. Ayrı, aynı zamanda suların kirlenmesinden dolayı ne oluyor? Hem su olan elimizdeki su kaynaklarımızı, doğal kaynaklarımız kirlenmiş oluyor. Hem aynı zamanda küresel ısınmadan dolayı, mevsimsel değişikliklerden dolayı dün de bahsedildiği gibi ne yapmış oluyor? Elimizdeki su kaynakları gün geçtikçe azalıyor. Bu yüzden dolayı aslında baktığımızda atık suların tekrardan değerlendirilmesi bizim sektörümüzde çok önem arz eder. Aynı zamanda bunun yanında gördüğünüz üzere plastik üretimi her gün oluyor. İnsanlar yığından plastik kullanıyor aslında. Baktığımızda şu anda mesela burada kaç kişi su içmiştir, kaç şişe su şişesi vardır en basitinden. Bunlar bizim dikkate aldığımız ve bununla da anlaşamayacak galiba bugün. Basıyorum gitmiyor yani, anlamadım. Ha yaşa. Sunun öneminden zaten dünden arkadaşlar bahsetmişti. Çok da üzerinde durmak istemem açıkçası ama bildiğiniz üzere zaten dünyanın yüzde yetmiş beşi suyla kaplıdır ve bunun içinde canlılar da yaşar. Denizde insanlardan ayrı canlı, canlı bir hayat vardır suyun altında da. Tabii ki biz suyu kirledirik dediğimiz sadece artık su işte denize vermeyle değil. Bunun yanında bak farkındaysanız Türkiye'de şu anda Marmara bölgesinde atık suların denize verilmesinden dolayı inanılmaz derece pisliklerin ve aynı zamanda canlıların etkilendiğini görüyoruz. Sadece işte görsel olarak çok çirkin görünüyordu, kokuyordu falan kısmı apayrı bir kısımdır. Bizden başka canlıların da olduğunu unutmamamız gerekir aslında baktığımızda. Ve bilindiği üzere zaten insan vücudunun da yüzde yetmiş beşi suyla oluşur. Bu da yani hayatımızda olmazsa olmaz dediğimiz en önemli varlığım maddemizdir yani. Plastiklerin değerlendirmesinin öneminde dediğimiz arkadaşlar, önceliğinin en çok dikkat ettiğim, hepsinin üzerinden geçmeyeyim çok fazla vakit gitmesin diye. Her yıl yaklaşık altı buçuk milyar ton plastik atık Bertaraf olup küresel olarak üretilen ve uzun bozulma süreleri nedeniyle çevreyi tehdit etmektedir. İnsanların her gün kullanılan birkaç ton plastiği depolamak için koyacak yerimiz yoktur. Yani bu kadar plastiği barındıracağımız yer bulunmamaktadır. Son yıllarda baktığımızda arkadaşlar plastik üzerine yoğun bir şekilde bizim ülkemizde olsun, yani Türk tarafında, Rum tarafında, ayrıyeten dünyada, yurt dışındaki birçok araştırmacı bunların nasıl betonda kullanılabilirliği için araştırma yapmaktadır. Neden plastik bu arada? Neden plastik? Birincisi aslında plastik baktığımızda betona o kadar da işte çok fazla aşırı dayanımını falan düşürür mü? Belli bir ölçüye kadar kullanıyorsanız, özellikle yüzde yirmiye kadar kullanıldığınızda o kadar fazla plastik mukavemetini ya da işte eğilme dayanımını falan etkilemez. Fakat eğer yüzde elli ya da yüzde yetmişe yakın kullanıyorsanız gerçek anlamda aşağı yukarı yüzde kırk beşe varan bir mukavemetin düşüşünü gösterir, ele alır. Bunun da aslında sebebi en baştan da söylemek gerekirse oluşan hidrasyon dediğimiz, çünkü kum yerine eğer plastik kullanıyorsanız kum en azından suyu ilk başta tuttuğu için çimentonun, çimento pastasının oluşumunu sağladığı için reaksiyonu daha kolay sağlar. Fakat plastiğin su emme gibi bir özelliği olmadığından, absorb yapamadığı için ne yapar? Bu sefer su dışarıda kalmış olur ve istenilen reaksiyon gerçekleşmez ve genelde oluşan çimentonun hidrasyonu üst kısımda oluşur. Ve bu sefer yapıldığında betonumuza baktığımızda dayanımı için beton kuruduktan sonra yirmi sekiz günde istenilen sonucu elde edemeyiz. Ama baktığımızda hijyenik bir malzemedir. Kullanımı kolay mıdır? Evet, kolaydır. Bunun yanında aynı zamanda birçok sektörde sadece daha önceden de söylediğim gibi kullanıldığı için ve özellikle uzun vadeli baktığımızda kullanılabilir bir malzemedir. Biz kendimiz ne kadar kullandık diye sorarsanız yaptığınız araştırmaya dayanarak biz yüzde elliye kadar kullandık. yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk ve yüzde elliyi kullandık. yüzde yirmiye kadar baktığımızda referans betonumuz örneğine C otuza göre tasarladık biz. C yirmi beş, C otuz arası. Baktığımızda yüzde yirmiye kadar kullanılan plastik kız şey nedir o beton maz betonumuz aşağı yukarı yüzde iki ya da yüzde üç miktarında bir mukavemeti etkiledi. Fakat yüzde yirmiden sonra özellikle yüzde kırkta inanılmaz derece betonun mukavemetini düşürdü. Çünkü beton direkt parçalanmaya başladı. Artık plastik tam olarak entegre olamadığı için birbirine ve tabii ki agriga, kaba agrigayla ve çimentonun bu sefer mukavemeti gerçek anlamıyla düşmeye başladı. Ha bunun yolları da nasıl artırılabilir? Ön Tamam.
Ömer Hocam, iki dakika içinde toparlayabilir misiniz?
Bunların da yollarını nasıl artırılabilir? Su çimento oranını dengelemek gibi ya da bunun yanında işte daha önce Şevketcan Hoca'nın yaptığı gibi mesela cam parçalarını un haline getirip daha ufak parçalara, biz çünkü iki milimetre ile dört milimetre arasında plastik ölçeğinde yaptık. Un şeklinde yapmadık plastiği, direkt olarak o şekil kullanmadık. Ama o yöntemi de deneyerek daha da geliştirebiliriz. Atık sulara geldiğimizde ise arkadaşlar, atık sularda genelde son safha dediğimiz, son faz dediğimiz, yani artık arıtılmıştır su. Genel olarak klorlanmıştır. Bunlar bu klorlandıktan sonra bunları genelde tarım için bahçelere verdiklerinde o suyu kullandığımızda, baktığımızda betonda mukavemetini aslında yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik bir mukavemet düşüşü göstermiştir bizim için. Yüzde yüz atık su arıtılmış olanını kullandık. Yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik bir düşüş gösterdi. Bunun da asıl sebebi aslında gelirsem çabukçasına orasına. Klor tabii olduğu için bu da tabii klorun etkisiyle beraber oluşan bir etki olduğuna karar verdik. Ama bugünlerde çevre mühendisi bizim okuldan İlmi hocamız var. Onun bunun üzerine X R D falan testleri yaparak tam olarak betonun içinde nasıl bir etki gösterdiğinin detaylarını incelemek amaçlı bekliyoruz şu an. Ve genelde baktığımızda burada da bir başka arkadaşın örneğini koymuştum daha önceden. Baktığımızda genel olarak onlar da recycle aggregate kullanmış, yani geri dönüşüm çakıllar kullanmış. Baktığımızda genel olarak baktığımızda çok da aşırı fazla düşürmedi ama düşürdüğü kanıtlanmıştır. Sonuç olarak sizlere söylemek istediklerim arkadaşlar, plastiklerin betonda kullanımı şu anki yapılan bilimsel araştırmalara göstermektedir ki mukavemeti gerçek anlamıyla etkilemekte. Bu etkinin nasıl azaltılabilir? Bunlara daha fazla yoğunlaşmamız gerekir. Bunun yanında atık sunun aslında çok da fazla etkilemediği ve bu atık suların tekrardan kullanımını betonda teşvik etmemiz gerekir. Tabii ki biz bunu oda olarak yapamayız kendi başımıza. Bunu lazım devletin bir politikası olması gerekir. Demincek başka arkadaşlarım da söylediği gibi atık malzemelerin değerlendirilmesi, betonda kullanılması, bazı yasaların geliştirilmesi gerekir. Hepimizin, birçoğumuzun, hele günümüz neslinde şu an birçok insanın Avrupa'da eğitim aldığını varsayarsak bizim toplumumuzun da bunu başarabileceğine inanmaktayım. Tekrardan bizi topladığınız için çok teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.